Ya hastalık ne kötü bir şey, Allah kimsenin başına vermesin. Hasta, hasta yakını benim en eğlendiğim tiplerdi. Böyle girersin yani ziyarete falan. 128 yerinde dikiş, teyze yatar böyle yoğun bakımda. Onların o halleri beni çok güldürüyor. Komik bir sahne değil ama komik be abi. Bak böyle girerse buradan buraya yarmışlar. Ay yavrum, ay nasıl rahat geldiniz mi köprüde? <laughs> Sana ne ya? Ya buradan ortum sokmuşlar. Öbür taraftan bilmem ne. Ne yaptın? Ufak yazıldı mı okula? <laughs> Ay. Ay yavrum. Ay. Ay. Ne yaptın? Eniştenler geldi mi? <laughs> oh. Hafif gaz da var. Ay yavrum. Sana ne trafikten? Sana... Ölmüşsün sen. Sus! O şu demek işte ben daha ölmedim. Buna gene bu gene hasta yavrum saçmalıyor. Aldığı ilaçlardan delirdi. Refakatçiye ne oluyor? Refakatçi diye bir tip vardır ya ailede o bellidir. Hani biri hasta oldu mu kim kalacak bellidir. Yani odur yani o. Doğuştan refakatçidir o yani. Anladın mı? O kalır. Üç gün sonra empatiden o da hasta olur. Yani ikinci günden sonra zaten onun elmalarını, onun o yemeğini yemeye başlar falan hani. Ya o özel bir hastanın yemeği. Bırak değil mi? Onun adına konuşur. Hani girdiğiniz yerde nasılsın? Bugün biraz iyiyiz. <laughs> i̇yiyiz mi? Sana ne oldu ki? <laughs> Öğlen biraz yürüdük. <laughs> zaten bugün ikiye kadar uyuduk pis. <laughs> Nasıl köprüden rahat geldi mi? <laughs>